Tarif Sokağı'ndan domates soslu tavuk tarifi. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ve küp küp doğranmış tavuk göğsümüzü tavamıza alıyoruz. Tavuklar suyunu salıp çekene kadar pişiriyoruz. Bunun için tavukların tüm yüzünün tavaya temas etmemesi yeterli olacaktır. Bu şekilde tavuk daha yumuşak ve lezzetli oluyor. Tavuklar suyunu çekmeye yaklaşınca bir tatlı kaşığı tuzu, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberi ve iki tatlı kaşığı kekiği de ekleyip iyice karıştırıyoruz. Hemen sonrasında halka halka doğradığımız iki yeşil biberi ve küçük küçük doğradığımız bir kırmızı acı biberi de ekleyip soteliyoruz. Biberler yumuşayınca kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış bir orta boy domatesi ve bir tatlı kaşığı domates salçasını da ekleyip salça tüm tavukların yüzeyine bulanana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Son işlem olarak da bir çay bardağı sütü ve bir yemek kaşığı unu da ekleyip kremamsı bir kıvam olana kadar karıştırıyoruz. Süt ve un yalancı krema oluşturacaktır. Bunların yerine yüz mililitre sıvı krema da kullanabilirsiniz. Kremamsı bir kıvam elde ettikten sonra dört beş dakika daha son kez orta ateşte pişiriyoruz. Domates soslu tavuklarımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.